Merhabalar, Nesrinden Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mis gibi kokusu, muhteşem lezzetiyle tam ölçü ve tam kıvamında harika bir şeftali reçelinin yapımını paylaşacağım. Gördüğünüz gibi harika şeftalilerimiz var. Hiç vakit kaybetmeden hemen yapımına geçelim. Reçelimiz için 2 kilogram şeftali kullanacağım. Şeftalilerimizi güzelce yıkadım ve kuruladım. Şimdi kabuklarını soyalım. Şöyle ince ince olacak şekilde kabuklarını soyalım. Tam zamanı şimdi arkadaşlar, bütün marketlerde, pazarlarda bol bol var. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kabuklarını soyduğumuz şeftalilerimizi şöyle ikiye bölerek çekirdeklerini de çıkaralım. İsterseniz şu kısımları sert geliyor, beni rahatsız ediyor diyorsanız çıkartabilirsiniz. Ama ben bunların daha güzel bir renk verdiğini düşünüyorum reçele. Ve pişince de yumuşuyor. Onun için çıkartmıyorum. Şöyle bir parmak kalınlığında da kesiyorum ve tekrar ikiye bölüyorum. Şöyle yine de biraz büyük olsun, çok da küçük olmasın. Eğer daha büyük geliyorsa şöyle de bölebilirsiniz. Şu şekilde doğrayalım. İsterseniz şöyle dilim dilim de yapabilirsiniz şu şekilde. Ama ben öyle çok büyük olduğunu düşünüyorum. Onun için bu şekilde doğruyorum. Doğradığımız şeftalilerimizin yarısını pişireceğim tencereme aldım. Üzerine de toz şekerini ilave ediyorum. Kilogram başına 2 bardak koyuyorum arkadaşlar. 200 mililitrelik bardak ölçüsü. Toplamda 4 su bardağı, yani 2 kilogram şeftaliye 4 su bardağı şeker olarak yapıyorum. Daha şeker az olsun diyorsanız biraz daha azaltabilirsiniz ama reçellerde bu bile çok az şeker miktarı, biliyorsunuz genelde 1'e 1 veya 1 kilograma 750 gram falan konur kabuğu, çekirdeği çıkınca. Ben daha da azaltıyorum mümkün olduğunca şeker oranı az olsun diye. Geri kalan şekerimi de üzerine ilave ediyorum. Ve bu şekilde en az 3-4 saat, vaktiniz varsa bir gece de bekletebilirsiniz ama 3-4 saatte yeterli olacaktır.
Şeftalilerimizi ortalama 5 saate yakın şekerde beklettim. Şöyle suyunu da göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir şekilde suyunu salmış. Şimdi artık pişirmek için ocağımıza alabiliriz. Ocağımızın altını açalım ve en kısa getirelim arkadaşlar. Şekerimiz tamamen eriyene kadar kısık ateşte kalsın. Şöyle bir yavaş yavaş karıştıralım. Suyuyla yüzeyde kalan şekerler de iyice ıslansınlar. Ve artık reçelimizin kaynamasını bekleyelim. 15 dakikada kaynamaya başladı. Şöyle bir yavaş yavaş karıştıralım. Altını kesinlikle açmayın. Bakın görüyorsunuz köpürmeler başlıyor. Taşar yoksa altını daha fazla açarsanız. Şimdi bu şekilde kısık ateşte iyice şeftalilerimiz yumuşayana kadar reçelimizi pişirmeye devam ediyoruz. Reçelimiz 15-20 dakikadır kaynıyor. Üzerinde biriken köpükleri de şöyle yavaş yavaş alalım. Şöyle pırıl pırıl harika bir reçelimiz olsun. Arkadaşlar reçelimizi şekerde bekletirken eğer bir gece bekletecekseniz mutlaka buzdolabında bekletin. Havalar çünkü çok sıcak. Ama benim gibi şöyle 4-5 saat bekletecekseniz oda ısısında da olabilir. Ama bir gece bekletecekseniz mutlaka buzdolabında bekletin. Şöyle arada da karıştıralım. Gördüğünüz gibi şimdiden daha reçelimiz harika oldu. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle ara ara biriktikçe, kaynadıkça oluşan köpükleri alalım. Reçelimiz 40 dakikadır kaynıyor. Şimdi içerisine sıkmış olduğum yarım adet limon suyum var. Bunu da ilave ediyorum. Ve 10 dakikada bu şekilde kaynatıyorum. Şöyle bir karıştıralım yavaş yavaş. Bakın tane tane şeftalilerde hiçbir dağılma yok. Renginin güzelliği harika. Şöyle bir hafif karıştırdık ve 10 dakika daha kaynatalım. 10 dakika daha kaynayan reçelimizi derin dondurucuda bir 5 dakika beklettiğim tabağıma şöyle şurubundan biraz koyuyorum ki tam bir kıvamını anlayalım. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın harika. Daha da soğudukça daha da kıvam alacaktır. Şöyle bir yol çizdiğinizde hemen kapanmıyorsa kıvamı olmuş demektir. Gayet güzel.
Artık ocağımızın altını kapatalım ve sıcak sıcak kavanozlayalım. Reçelimizin renginin, kıvamının güzelliği gerçekten muhteşem. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Gerçekten harika. Tane tane, hiçbir dağılma, ezilme olmadı. Hemen şimdi sıcak sıcak dolduruyorum. Şöyle karıştırıyorum ki her tarafa eşit olsun suyu, tanesi. Şöyle dolduralım. Mis gibi şeftali kokusu. Harika bir reçelimiz oldu arkadaşlar. Tam kıvamında. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. En azından 1 kilogramdan olsun mutlaka yapın. Kapaklarımız sıfır kapak. İlk defa kullanılıyor. Kaynattım, steril ettim. 2 tur döndürüp üçüncüde sıkıyoruz. Ve ters çevirmeden şu şekilde koyuyorum. Kanalımda birbirinden güzel reçel tarifleri, marmelat tarifleri de var. Mutlaka onlara da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Gerçekten hepsi de tam kıvamında, tam tutan ölçülerde. Mutlaka onlara da bir göz atın. Şeftali reçelimizin hepsini kavanozladık. Şöyle küçük 4 kavanoz reçelimiz oldu. Şöyle de bir yarım kase kadar daha kaldı. Şöyle onu da bir kenara alalım. Ve kavanoz kapaklarının çok güzel bir şekilde vakumlaması için sıcak sıcak hemen üzerlerine bir mutfak havlusuyla örtüyoruz. Ve bir gece bu şekilde bekletiyoruz ki çok güzel bir şekilde vakumlasınlar. Kavanozlarımız bir gece örtünün altında kaldılar ve kapaklarını çok güzel bir şekilde vakumlamışlar. Uzun süre saklamak için mutlaka arkadaşlar bu vakumlama işleminin gerçekleşmesi lazım. Yoksa uzun süre saklayamazsınız. Ekşimeler olur, kapak atmalar olur. Bu çok önemli. Bu şekilde olduğunda aylarca hatta yıllarca çok güzel bir şekilde tazeliğini korur ve afiyetle reçellerinizi tüketebilirsiniz. Şöyle bir de tabağımıza alarak kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın tane tane gerçekten muhteşem. Hiç ne dağılma ne ezilme. Aynı doğradığımız şekilde duruyorlar. Mis gibi kokusu harika gerçekten. Şeftali reçelimiz tane tane hiç dağılmadan tam ölçüsünde, tam kıvamında, şeker oranı, aroması o kadar güzel olmuş ki muhteşem. Şimdi sabah kahvaltıda dün yarım kalan kaseyi biz tükettik, bayıldık. Gerçekten efsane olmuş. Tam kıvamında. Bu mis gibi şeftali aroması hiç kaybolmamış. Şeker oranı da çok güzel, çok tam kararında olmuş.
Eğer daha fazla şöyle şurubunun kıvamlı olmasını istiyorsanız şeker oranını biraz daha arttırabilirsiniz. Ama bence bu şekilde muhteşem olmuş. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.